Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta lila renginde yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bu değerli izleyicilerim. Bakın harika bir örnek. Hem kolay hem de zevkli, her yaşa uygun bir yelek örneği. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneğimiz için 6 ilmek, arası için de 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda 9 ilmekten oluşan bir model bu. Hem örneği hem de arası. Şimdi örneğimizi başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şöyle. Bugün iki tane örneğini anlatacağım size. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bu kenar olduğu için bir tane düz örüyorum. Arka yüzden başlıyorum. Sonra bir tane ters örüyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4. Yine bir tane düz örüyorum. Şimdi bu kenar ilmeğiyle bir ilmekten sonra 2, 4, 6 tane bu örneği için. Şimdi arası için bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi tekrar örneği için bir tane ters ördüm. 4 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4. Yine bir tane ters, bir düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bir tane ters örüyorum kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada bir düz, 4 tane tersim, bir düz. Toplamda 6 ilmeğim var. 6 ilmeğin bir düzle bir tersini şu şekilde ikisini bakın bir önce doladım. İkisini aynı anda sola doğru kestim. Sonra arada iki tane araş örüyorum. Şimdi kalan bir ters bir düzümle de sağa doğru ikisini aynı anda kesip bir ilmek doladım. 2, 4, 6 tane. Şimdi arası için bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Bu örneklerin arası için. Şimdi ikinci modelimiz için bir doladık. 6 tane olan ilmeğimizin ikisini sola doğru kestik. 1, 2 tane de araşı ördük. Kalan bir araşa bir düzle şimdi sağa doğru bir kestim, bir doladım.
Bir tane ters, bir düz, bir ters örüp tekrar diğer örneğe devam edeceksiniz. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında bir, iki tane ilmeğimi ters ördüm. 2 düz, 2 ters. Şimdi arası için bir düz, bir ters, bir düz. Yine iki ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz. Biraz karışık gibi gelebilir ama değil değerli izleyicilerim. Örneğe başladığınızda zaten göreceksiniz. Bir düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzü modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bakın buradaki aroşayı ördüm. Sonra bir tane buradaki düzümü ördüm. Bir doladım. Şimdi iki ilmeğimi sola doğru bir kestim. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir kestim. Bir doladım ve bir düz ördüm. Yine 6 ilmeğim var bakın. Bu kenar bir aroşadan sonra 2, 4, 6. Arada bir aroşa, bir düz, bir aroşa. Şimdi ikinci modeline geldik. Bir tane düz ördüm, bir doladım. İki ilmeğimi aynı anda sola doğru kestim. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru kestim, bir doladım. Bir önceki sırada doladığımı da düz ördüm. Kenarında bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde bir düz ördüm, bir ters ördüm. Aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi değerli izleyicilerim. Sonrasında yine 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde bir tane de ters ördüm. Yine arası için bir düz, bir ters, bir düz. Yine örneği için bakın 6 ilmeğin bir tanesini ters ördüm. Sonrasında 4 ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3. Bu ikinci örneğe başladık şu an. 4, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün bakın bir örneği bitti değerli izleyicilerim. İkinci örneğe başlamış olduk. Arada siz örneğimi görün. İkinci örneği de ön yüzden hemen ikinci sırasıyla devam edelim.
Şimdi bir tane burada tersimizi örüyoruz kenar ilmeğinden sonra. Sonra bir tane ilmeğimi bakın doladım. Burada 6 tane olan ilmeğimin ikisini sola doğru bir kestim. Ortadaki iki tane ilmeğimi de araş ördüm. Şimdi sağa doğru iki ilmeğimi bir kestim, bir doladım. Arası için bir ters, bir düz, bir ters. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın. Bir doluyoruz. İki ilmeği sola doğru, iki araşa, sonra iki ilmeği de sağa doğru. Bir doluyoruz. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzünde bir düz, iki tane ilmeğimi yine ters ördüm. İki düz örüyorum. İki ters, iki düz modelimizde. Arası içinde bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir ters, iki ters. Yine iki düz, iki ters. Ve sıramı böyle tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzü, modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane bakın burada araşayı örüyorum. Sonra yanındakini düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İkisini bir alıyorum önce sola doğru. Sonra iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım, bir doladım. Yanındakini de düz ördüm. Aradaki ilmeğim bir araşa, bir düz, bir araşa. Bakın örneğim yavaş yavaş belli olmaya başladı. Şimdi ikinci modeldeyim. Biraz daha böyle yakın. Şimdi bir tane buradaki ilmeğimi düz ördüm değerli izleyicilerim. Bir doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Sonra diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir aldım. Bir doladım. Bir önceki sırada doladığımı da düz ördüm. Yanındaki bir araşa ve bir kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın. Şimdi arka yüzü anlatıp bitiriyorum. Arka yüzde üçüncü modelimizin başlangıcı oluyor. Bir düz, bakın, bir ters olarak arka yüzden modele başlıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4. 4 tane düz, yine bir tane ters örüyorum. Toplamda 6 ilmeğim var. Bu ilmekten sonra 2, 4, 6. Arası içinde bir düz, bir ters, bir düz. Sonrasında bir ters örüyorum.
Yine 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın örneğim belli oldu. Umarım anlaşıldı. Bu mavi, bu da lila rengi. Tabii hep söylüyorum, örgü çoğaldıkça daha çok kendini gösteriyor. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın diyorum.